Merhaba, bugün odamı düzenleyeceğim. Ve inanılmaz dağınık. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Gerçekten masanın şu üstüne şu haline bir bakar mısınız? Uzaktan pek belli olmuyor ama masanın üstünde şu an boncuklar var arkadaşlar. Dün akşam onları ayıracağım diye döktüm ve ayıramadım. Bugün toplamak zorundayım onları da. Kameradan açsın. <laughs> Yatağımı zaten daha toplayamadım. Saat şu anda beş ama ben daha yatağımı toplamadım yani uyandığımdan beri. Nasıl olsa akşam geri yatacağım. Evet. Ve bugün de toplamaya karar verdim. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Çok uzun bir video olmaz umarım. Arkadaşlar bu ışıkları alayım mı buradan? Alayım değil mi? Efsane iğrenç gözüküyorlar. Açınca güzel gözüküyor. Açınca kötü gözükmüyor bence ama kapalıyken çok kötü gözüküyor. Bu yastığı hala da neden kullanıyorum inanın ben de bilmiyorum. Ama çok yumuşak oluyor ve bunun üstüne yapmasını çok seviyorum. Yatağımı topladım. Videoya başlayalı tam iki dakika olmuş. üç dakika oldu. Yani onun bir dakikasını falan giriş yaptım zaten. Arkadaşlar dolabın içine hiç girmeyeceğim. Çünkü dolabın içi gerçekten berbat ötesi. Dediğim gibi. Evet, bilgisayarın şeyini şey yaptım. Kablosunu şuraya koyuyorum, kitaplığı. Aa, buraya kalem düşmüş. Ben yerine koyalım. Koli bandı. Koli bandını şu an dolaba koyuyorum. Arkadaşlar şimdi size o boncukları göstereceğim. Gerçekten şuraya bakar mısınız? Hepsini şimdi bunun içine koyacağım. Ama hiç ayırmakla falan uğraşamam. Zaten bunlar genelde fazladan şey olan boncuklar. Şimdi onları koyacağım. Evet arkadaşlar şu anda hepsini topladım. Masamda hiç boncuk kalmadı. Şurada bir lastik toka var, onu şöyle şuraya koyayım. Hiç boncuk kalmadı masamda, gördüğünüz gibi hepsi burada. Şimdi burada da böyle bir çanta var. Bunda boncukları da böyle ip tarzı şeyler var. Şimdi bunları yerine koyup geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada koltuğun arasından şöyle mandal var ama kitabım çıktı. Bunu da buraya kitaplığa koyuyorum şu an. Her yerden bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Benim odamdaysanız her an her yerden bir şey çıkabilir. O yüzden nereye oturduğunuza dikkat etmelisiniz. Şurada pirit var. Onu da şöyle şuraya koyayım diyeceğim de ilk önce şu kalemler amma da çok yıkılıyorsunuz.
Maskeden dolayı göremiyorsunuz. Maskeyi şöyle. Of, dolabın içi berbat arkadaşlar. Ama dolabın içine hiç girmeyeceğim şu anda. O dolaba girersem muhtemelen bu dolaba da girmek zorundayım. Çünkü aynen bu dolaba da girmek zorundayım. O yüzden dolaplara girmeyeceğim. Çekmece iyi. Tamam, bu çekmece düzgün. Bu çekmece zaten şey. Yani bu birazcık fazla eşya var ama yani yapacak bir şey yok. Bu da düzgün. Sadece bazı gereksiz şeyler var. Onları atsam yeterli. Ya mesela bunun burada ne iş var şu anda gerçekten. İçinde böyle sarı taşlar var. Ama koyacak yer olmadığı için. Yani şimdi ben bunları buradan çıkardım ama bunları nereye koyacağım şimdi? Şunu atabilirim mesela ama atmaya da kıyamıyorum. Çünkü kağıt yani kullanacağım. Çöpçüyüm ya. Evet, bilgisayar şöyle elime tozunu alıyorum. <laughs> Evet, masam Allah'a şükür bitti. Tahminimden çok daha kısa bir süre içerisinde bitirmeyi başardım. Şimdi kitapla geçeceğim. Kitaplığım düzgün, sadece şu ikinci rafı düzenleyeceğim. Hadi o zaman kitaplara geçelim. Evet arkadaşlar, kitaplığı da düzenlemeyi başardım. Diğer raflar zaten düzgün. Tek şunu şöyle şuraya alalım. Bu mumu atacağım arkadaşlar. Yıllardır kitaplığımda duruyor çünkü koyacak başka yerim yok. Atacağım yani. Gereksiz bir şey. Çok fazla daha gereksiz şey var. Mesela bu taş boyama. Hiç sevmiyorum ama gereksiz olduğu için duruyor. Yani odamda yer yok. Cidden yer yok. Yani şu anda da atamam yani zaten bunu. O yüzden şimdilik duruyor koysunlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman e, şu koltuğu toplayacağım ve şurada bir tabela var, onu falan toplayacağım. Hazırsanız devam ederiz. Bu arada arkadaşlar ben size kitaplığımı da göstermeyi unuttum. Kitaplığım bakın üst tarafı yani. Burası böyle şu şekilde göstereyim. Burada kağıtlar var filan, kumbara falan var işte. Şöyle bunu birazcık itelim. Ee, az önce düzenlediğimiz rafta zaten böyle. Onun altı böyle arkadaşlar. Şu alt rafı hiç beğenmiyorum ama yapabileceğim bir şey olmadığı için şimdi bu şekilde durmak zorunda. Daha sonra düzenleyeceğim. Orada bir sürü boş kutu var. Onları falan atacağım hep. Bu koltukta arkadaşlar şarj aletleri ve kulaklıklar var. Şimdi bunları e, şey yapacağım. Şarj aletini şöyle şuraya takacağım arkadaşlar. Burada bir priz var. Buna takacağım. Burada dursun. Da şu şekilde takalım. Şimdi kulaklıkları nereye koyacağım? Bu kulaklık bozuk arkadaşlar. Çalışmıyor ve ben bunu atacağım. O mumluğu da atmak istiyorum. Şöyle yatağın üstüne koy koydum. Bu kulaklığı da şu şeye dolayacağım. Arkadaşlar bunu da bu donatlı kulaklık şeyine dolayacağım. Biraz kırılmış ama idare eder.
Bu arada bu şey de o mor lila kulaklığındı. Ama çalışmıyordu. Yani çalışıyordu ama sürekli yankı falan yapıyordu. Yankı değil de böyle değişik değişik sesler çıkartıyordu. Sonradan da bozuldu zaten. Çünkü ucuza almıştım. A yüz birden almıştım. İşte A yüz birden aldığınız kulaklık bu şekilde olur. Neyse şimdi bunu nereye koyayım ben? Yani dediğim gibi odamda bir gram yer yok arkadaşlar cidden ya. Özellikle masamda bir gram yer yok. Şu şeylerden nefret ediyorum. Hiçbir işe yaradıkları yok. Neden aldığım belirsiz. Öylece duruyorlar. Niye böyle çalkalamak gereği duydum ki? Sizi şöyle şuraya alacağım artık, yeter. Dayanamıyorum artık. Size katlanamıyorum artık. Tamam, onları oraya aldım. Siz, siz uçlar ne arıyorsunuz burada? Senin yerin burası olsun canısı. Bu uçları nereye koyacağım şimdi arkadaşlar ben? Siz şöyle alın. Burada olmuyorsunuz ki siz durmuyorsunuz. Burada durmuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şu an topladım. Ee, koltuğu şu şekilde yaptım. Şöyle yastıklar koydum. Tabii burada duruyor yine. Ama üstünde yastık falan vardı. Onu aldım. Odamı tahminimden çok daha kısa bir süre içerisinde bitirmeyi başardım arkadaşlar. Şöyle aletini şöyle şey yapayım. Tahminimden çok daha kısa bir sürede gerçekten bitirdim dediğim gibi. Yapacak başka bir şey gelmiyor gözüme yani. Şimdi size odamı göstereyim. Giriyoruz. Vay. Burada arkadaşlar bu Blackpink'li Ice Cream dergisinden aldığım posterler var. Burada komple Blackpink'in hepsi birlikte olduğu bir fotoğraf var. Bunu çok beğendim. Bence en güzeli bu. Burada Jennie var. Jisoo var. Lisa var ve Rose var. Burada da iki tane Lisa fotoğrafı var. Bakın. Şöyle iki tane Lisa var. Kapının e, şurada da arkadaşlar çizdiğim bir tane resim var. Şöyle burada. Şu kale sonra geldiğimizde burada dolap işte zaten arkadaşlar bu yapıştırdığım yer. Burada ayna var görüyorsunuz. Dolabım içi gerçekten çok dağınık arkadaşlar. Aynadan konuşuyorum burada size. Hatta göstereyim. Çok inanılmaz dağınık yani. Görüyorsunuz. Yani buralar o kadar şey değil ya. Yeni düzenledim de burası, bunun üstü bir tek şey. Burası da birazcık üstü birazcık karışık. Onun dışında iyi yani. Şu kolu <laughs> şöyle arttırdığımız zaman iyi. Evet, şurası çok karışık arkadaşlar. Burası düzenlenmesi gerekiyor acilen. Ve şurası da çok kalabalık gerçekten. Hep oy-, eski oyuncaklar falan var. Bunları atacağım. Ya da birine vereceğim. Bilmiyorum kime veririm. Kışlık olunca bu arada arkadaşlar dolaba sığdıramıyorum kışlık şeylerimi. Çünkü dolap küçük ve yani kışlıklar kalın olduğu için ister istemez sığmıyor. Bu arada şu donatı şuraya koydum arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet, sonra hemen yanında koltuk var arkadaşlar. Şöyle bir koltuk var. Tek koltuk, kitap, kitap okuyorum burada işte. Şuradaki tabireyi e, götürecektik yazlığa ama kaldı, bilmiyorum neden kaldı. İşte bu tabire. Hmm. Sonra yatağım var işte. Gördünüz zaten. Bu şekilde toplu bir yatağım oldu. Yeah. <laughs> Evet, kısa bir sürede bitirdik. Burada kalorifer var arkadaşlar. Şurada bir böyle bir resim var. Asacak yer bulamayınca ben de oraya astım. Burada e, Harley Quinn var. Bir an adını unuttum. Harry Potter diyordum neredeyse arkadaşlar Harley Quinn'e. Gerçekten adını unuttum. Evet, burada çalışma masası var. Burada sandalye var. Kitaplar. Burada organizer gibi bir şey var. Ucuza aldım yine. Burada gerçek organizer var. Kalemler falan falan var. Çok kalabalık burada. Burada böyle çok şık bence. Çok şık gözüküyorlar yani. Burada böyle kalemler falan var. Yanında küçük çekmeceler var. Şöyle göstereyim. Küçük çekmeceler var. Sonra burada da dosya var. Burada pirit şeyler var. Pastel boyalar. Burada da keçeli boyalar var. Üstte üst şu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalemler var yine. Bu taş boyamayı seviyorum mesela. Bunu atmayacağım ama o pembe olanı sevmiyorum. İşte. Ay çok işte dedim. Burada zaten kitaplık var. Kitaplığı az önce gösterdim. Evet, kısa bir süre içerisinde bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.